Herkese selam. Heyecanlı Tahminler kanalına hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, bir önceki videoda Tenerife Alaves karşılaşmasını ana tahmin olarak vermiştik. Kale tahmini olarak ana tahmin kazanç sağladı. Ana tahmin gelmese bile şu anda kazanç sağlamıştı zaten. Ana tahminin çünkü her zaman söylüyorum bir önemi yok. Yani gün gelir ana tahminle kazanırsınız. Gün gelir kale kasa kontrol yöntemiyle kazanırsınız. Bunu her zaman söylüyorum. Mesela burada da işte dakika 25 gibi alınan 3.21 ekstra olarak tahmin var. Zaten sol üstte yazıyor ekstra ana tahmin diye. Bu da yani riske girerseniz kasanız varsa daha yüksek orandan alabiliyorsunuz. Şimdi ne dedim arkadaşlar biraz evvel? Önemli olan ana tahmin değil. Yani kasa kontrol de önemli. Ana tahmin de önemli. Kasa kontrolünüz geldiyse zaten ana tahminin bir anlamı yok. Kasa kontrol neydi? Ana tahmin oynadıktan sonra kasa kontrol yapıyorsunuz. Zaten sol üstte kasa kontrol 1 yazıyor. Bu da ortalama 1 işte 50 orandan bahis alın diyorum sizlere. Ortalama 10. dakikadan sonra zaten 1.50'ye çıkıyor hemen. Takip ediyorsunuz. 1.50 olur olmaz hemen kasa kontrol yapıyorsunuz. Ne kadar oynadığınız kadar ve kazanacak kadar bahis alıyorsunuz. Burada kasa kontrol yaptınız. Riske girerim. Hani gol geldikten sonra zaten kazandınız arkadaşlar. Ana tahmini bekliyorsunuz. Ana tahmininiz neyse. Eğer ana tahmin yani ilk yarı 1.5 üstü zaten onu bekliyorsunuz. 2.5 üstü onu bekliyorsunuz. Başka bahis yapmıyorsunuz. Bu kadar basit. Yani ana tahmin gelmesine gerek yok. Zaten kasa kontrol olarak ilk yarı gol gelince kazanmış oluyorsunuz. Yani ana tahmin direkt oynayıp beklemeyin. Bunu her zaman söylüyorum. Yani yine birisi yazmış bununla alakalı. İşte çok korkuttu, işte zor geldi gibi. Ben her zaman söylüyorum. O şekilde oynayanlar bu kanalda, yani bu kanala gelmesin istemiyorum. Yani direkt alışkanlık yapmışlar. Bahisleri direkt oynuyorlar. Yani böyle bir sistem değil burası. Yani böyle bir kanal değil. Burası kazanç sistemi kanalı. Sistem nasılsa ona göre oynuyorsunuz. Onun dışında oynuyorsanız başka kanala gidin. Hiç yani bu kanalı da rahatsız etmeyin. Bunu da samimiyetle söylüyorum. Yine aynı şekilde tekrar ediyorum. Şimdi burada ne yaptık arkadaşlar? 1.62 orandan kasa kontrol 1 yaptık. Sonra ne yaptık? 1.88'den kasa kontrol 2 yaptık. Tabii ki riske göre kasanız varsa yapabiliyorsunuz. Daha sonra ne yaptık arkadaşlar? Kasa kontrol 3 yaptık. 2.22. Daha sonra dördüncüyü yaptık. 2.78'den ve 5.'yi yaptık. Bu bahiste 3.85'te gol geldi. İşte 3.50, 3.60 onu da yapabilirsiniz tabii ki. Ama tabii ki ben ne diyorum arkadaşlar? İlk başlarda Bir hafta herkes bunu yapmasını öneriyorum. Sadece 1.50 olunca oran hemen onu oynuyorsunuz. Kasa kontrol yapıyorsunuz. Ana tahmin bekliyorsunuz. Ertesi gün katlama olarak kazandığınızı basarak katlıyorsunuz. Bu arada hani diyenler vardı ya, geçen videoda da bahsettim. İşte kale tahmininle işte 50 bin lira kasa bile olsa haftada 100 bin lira yapılmaz diye. Geçenki iki tane video ile birlikte bu videoyla birlikte toplamda oynanılan kasa kale tahmininle yapılmış olan, kazanılmış olan toplam 122 bin lira kazanç sağlamış oldu. Ki daha da basabilirdik. Yani basılabilir. Yani o kadar da şey gerek yok. Sistem neyse ona göre uyguluyoruz. Sadece biraz miktarlar arttırıyoruz. Bu tamamen sizin kasanıza bağlı. Bunu da her zaman söylüyorum sizlere. Yani hani diyenler vardı ya işte 3000'li 5000 kasayla bu kadar olmaz katlamalı vesaire. Yani zaten ortalama ne yaptık? 3000 kasayla 9000 oldu. 9000 18.000 oldu. 18.000'i bastık. Bu sefer 50.000 oldu. Yani bu bunun gibi bir şey arkadaşlar. Sisteme zaten burada zaten görüyorsunuz 4, 8, 12,5 da burada var. Yani ortalama 20.000 liralık kasa. Yani 20.000 kasaya da 30.000 lira, 25.000 lira, bir öncekinde de 32.000 lira kazanç sağlanmıştı ortalama. Yani böyle böyle katlıyorsunuz. Şunu da söylemek istiyorum. Bazı arkadaşlar hesabın ne olduğunu bilmiyor. Birisi mesela şey demiş, işte her gün 20.000 lira zaten kasa veriyorsun demiş. İşte 20.000 lira kasaya işte 30.000 lira kazandığını söylüyorsun. Sen 30.000'i değil o 20.000'de çıkman lazım yazmış. Şimdi ben o arkadaşa şunu söylüyorum. İki video önceki bahiste ne kadar kazanılmıştı? 38.000 lira. Şimdi bu 38.000 lira sadece kârdı. Neydi? Basılanı ayırmıştık. Doğru mudur? Doğrudur. Şimdi ikinciyi basınca sen kendi cebinden mi o parayı koymuş oluyorsun? Yoksa kazandığından mı oynuyorsun? Sen kazandığından oynuyorsun zaten. Kazandığından oynadığın için toplamı sana kazanç olarak olmuş oluyor. Kayıp olursa kasan ne kadarsa o kayba düşersin. Yani ve şunu söyleyeyim. Şimdi üçüncüyü oynadık. 3 seferde işte 120 küsür kazanç sağlanmış. Şimdi bu 120 küsürün sadece 20 bin lirası kasa. Ve ondan öncesi de 3000 kasa. Yani ne alaka, ben onu tam olarak şu anda anlayamadım neden böyle bir şey söylediğini. Yani hep böyle insanlar var. Her zaman söylüyorum. O insanlar da burada uzak dursun. Her zaman söylüyorum.
Yani hiçbir şekilde bu kanala gelmesin, hiçbir şekilde istemiyorum. Değerli arkadaşlar, bu ay özel bir ay. Benim için özel bir ay. Sizler için de özel bir ay olduğuna inanıyorum. Yeni yılın herkese huzurlu, mutlu, sağlıklı, inşallah ailesiyle de sağlıklı bir şekilde güzel günler geçirebileceği, savaşsız, herkesin sağlığı yerinde bir inşallah günler olur. Bunu diliyorum ve geçen yılda 26 gün Aralık ayında kazanç sağlanmıştı. Oradan da çok yani hayır duası almıştık. Şimdi bunlarla alakalı da ben burada farklı tahminleri de zaten paylaşmaya devam ediyorum. Sistemi de anlatıyorum. Bu arada yeni yaptığımız katlama sistemi biliyorsunuz ki 1500'den 1000'e indirdim onu. Onu da 1000 liradan kazanıp 4000 lira yapıyoruz. 4000 liradan sonra kale tahminini alıyoruz. İşte 1500-2000 kasayla giriş yapıyor. Ondan sonra işte ilk hafta zaten ikinci gün 3000-5000 oluyor kasası. Ondan sonra zaten katlayarak devam ediyor ve devamlı artık üyemiz olmuş oluyor. Kendini de toparlamış, düzene sokmuş oluyor. Direkt kale tahmini üyeliği de almak isteyen zaten çok var, zaten de oluyor. İlk hafta biliyorsunuz ki zaten haftalık olarak veriyoruz. İkinci haftadan sonra da aylık olarak alıyor, devam ediyor. Kale tahmini de 2500 lira haftalık arkadaşlar. Olasılık kombinasyon sistemi de biliyorsunuz ki bu sistemde özel bir sistem. Onda da büyük kazançlar sağlanıyor. Her zaman da sağladık zaten. Onda da haftada ortalama 3 kere geldiğinde 100.000'i geçiyor kazanç. Şu anda haftalık 4 gün başarılı oldu mesela. 4 günde 168.000 lira toplam kazanç sağlandı. Kare tahmini de başlangıçta 4000'di biliyorsunuz. Onu 2500'e indirdim ve aynı gün kazançtan da 7500 lira ödeme yapıp haftalık 10.000 TL'den de yararlanabiliyorsunuz bu aya özel. Onun dışında da zaten diğer kare tahmini ve yeni başlattığımız sistem, yani yardımcı olmak amaçlı katlama sistemi de, onu da ne yapıyoruz? 1000 liradan 4000 lira yapıp kare tahmininden sonra devam ediyor üye. Kare tahmine geçmeyecekse zaten hiçbir şekilde üyelik vermiyorum, almıyorum. Öyle bir şey yok. Yani sisteme dahil olacak, kazanacak. Ondan sonra da kendine çeki düzen verecek. Bakacak işine gücüne, sadece belirli zaman girecek, oynayacak. Onun dışında bir daha oynamayacak. Tamamen sistematik, nasıl kazanç sistemi ise yani bu direkt yani hayatını sisteme sokma da anlamına geliyor. Çünkü günlük belli saatinde girecek, bahisini alacak. Onun dışında da oynamayacak. Yani bu sistem bu şekilde.
Özel bir sistem. Yani her zaman söylüyorum, günde 5 kere 10 kere çalışan var mı? Herkes bir işte çalışıyor ve bitiyor. Bunu da olarak iş olarak algılayın. Başkasına göre bu kumardır, bana göre bilgidir. Bu iş farklı bir iştir. Bu işin daha ilerisi de var. Her zaman düzenli şekilde yaptığınızda günlük olarak belli saat girip oynayıp çıkabilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında da bahis yapmayın diyorum. Mantıklı olursanız zaten bir ay boyunca sadece girip çıkış yaptığınızda bu alışkanlığı da bırakmış oluyorsunuz. Sürekliliği bırakmış oluyorsunuz. Oynayıp çıkıyorsunuz. Bu iş haline geliyor. Bir sizler için zaman geçirecek veya işte devamlı zaman kaybına uğratacak, sizi kayba uğratacak bir sistemden çıkmış oluyor. Bu tamamen düzenli kazanç sistemidir. Bunu da belirteyim. Değerli arkadaşlar, açıklama kısmında Telegram, Instagram linki var. Oradan üyelik için üye olmak istiyorum yazıyorsunuz. Sistem belli, kazanç sistemi belli. Ödemenizi yapıyorsunuz. Arkadaşlar bir sürü kanıt videosu var zaten. Zaten videoları görüyorsunuz, geliyorsunuz. Ödemenizi yapıyorsunuz, başlıyorsunuz. Onun dışında hiçbir şekilde rica ediyorum, rahatsız etmeyin arkadaşlar. Bu kadar basit. Bunu özellikle söylüyorum. Kanalın devam etmesi için de bu ay herkesin daha yukarı çıkarak kazanç sağlaması ve sizlerin sayesinde işte beğeni atarsanız, paylaşım için teşekkürler yorumu yaparsanız ne oluyor arkadaşlar? Kanal biraz daha yükseğe çıkıyor. Başkaları da görüyor. Başkasının da kazanmasına vesile olmuş oluyorsunuz. Bu ay yani özellikle buna dikkat edin. Ben de ona göre zaten tahminleri düzgün şekilde bakıyorum. Sizlere de onun içinden düzgün olacak, kazanç sağlayacak tahminleri zaten veriyorum. Şimdi bugün için toplamda olasılık kombinasyon sistemi ve kale tahminimiz var yine. 8 tane maçımız var. Bu ara kale tahminleriyle alakalı yani İddaa büyük bir şey yapıyor. Her şeyi takip ediyorlar çünkü. Dün örneğin üyelere verdiğimiz kale tahmini canlıdan kaldırdılar. Ya, tabii ki yani 1700 kişi aynı anda oynuyor. Bir de yani herkese mesaj atıyorum. Özellikle söylüyorum. Diyor ki bakın çok basmayın başlangıçta. Bir olsun yani bir 10 dakika 15 dakika olsun. Bir başladı maç. Tabii o kadar kişi bir anda oynayınca İddaa maçı kaldırdı. Gol geldi zaten. Bir işe yaramadı yani. Hep bunu söylüyorum ama yani işte kimse dinlemiyor. Bunu da artık yani yapacak bir şey kalmadı. Yani neyse artık o şekilde devam etsin. Avrupa'da oynayan Avrupa'daki üyeler zaten oynuyor. Şimdi arkadaşlar bugün için Toplamda 8 tane tahminimiz var. Bu 8 tane tahminimiz olasılık kombinasyon sistemi nedir? Olasılık kombinasyon sistemi belirli sayıdaki maçı birbiriyle kombine etmek anlamına geliyor. Bunların bir sırası var yüzdesel olarak. Bu yüzdesel sıraya göre biz yüksek olacak maçları, yani kazanacak olan maçları kombine ediyoruz birbirleriyle sıralı şekilde yüzdesel olarak yüksekten aşağıya doğru. Ona göre bir 12 kupon çıkartıyoruz. Üçlü kombinasyon, dörtlü kombinasyon, beşli kombinasyon. Hepsi tabii ki 12-12 kupon oluyor. Sadece üçlüyü oynuyor ilk hafta. İkinci hafta işte isterse dörtlü beşliyi de 3 kasa birden oynayabiliyor. Yani 4800 TL, 400 TL'den yapabiliyor. Bunun dışında da isterse üçünü birden de hem üçlü hem dörtlü hem beşli 4-4 kupon yapıp gönderiyoruz. Bu da ayrı bir şey arkadaşlar. Şimdi bugün için 8 tane tahminimiz var. 2 tane üçlü kombinasyonda 2 sabit bir farklı, dörtlü kombinasyonda 3 sabit bir farklı ve aynı şekilde beşli kombinasyonda 4 sabit bir farklı şeklinde kupon yapabilirsiniz. Her zaman söylüyorum, sistem 7-8 yapın, 8 maçı bir taneden yatarsa misli olarak oynarsınız. Misli olarak da fazla gelir. Hepsi gelirse de en azından daha çok kazanç olmuş olur. Bunun dışında şimdi yapabileceğiniz şu var. Direkt oynamayın diyorum arkadaşlar. Direğe karşıyım biliyorsunuz ki. Tabii ki direkt oynuyorsanız hepsinin gelmesi gerekiyor. Onun dışında öyle yapıyorsunuz da arasından maç seçerek de yani 3 nasıl yapacaksınız onu da atıyorum saat sırasına göre birinci, ikinci maç, işte dördüncü, beşinci maç, altıncı, yedinci gibi iki tane iki tane seçip ortadan aşağıdan yukarıdan seçilecekmiş gibi iki tane sabit seçip diğerlerini farklı yapabilirsiniz. Bu şekilde işte 2-2 kupon, 3-3 kupon, o şekilde kendinize kupon oluşturabilirsiniz. Zaten olası kombinasyon sistemi öyle oluşuyor. Şimdi arkadaşlar bugün için maçları söylüyorum. Saat 14'te ki maç Jiangsu karşılaşması arkadaşlar. Jiangsu Wuhan'la oynuyor. 2-3 gol karşılaşması. İkinci maç 14.30'da Shenhua arkadaşlar, o da Dalian Pro ile oynuyor. 2-3 gol. Bu arada yine diyeceksiniz 2-3 goller hocam üst olacak. Arkadaşlar 2-3 goller zaten üst ve söylemiştim size 2-3 gol çıkıyor. 2-3 gol daha yüksek olduğu için ben daha yükseğini tercih ediyorum. O yüzden onu söylüyorum. İsteyen üst oynayabilir yani. Ben 2-3 gol olarak yazdım yani. Gerisi size kalmış. Bunu da söyledikleri için söyledim.
Şimdi arkadaşlar Wuhan maçı var. Wuhan Tre karşılaşması. O da Teysan'la oynuyor deplasman. 14.30'da 2.5 üst. Arkadaşlar bu Wuhan karşılaşması, Wuhan Teysan karşılaşması 14.30'da şöyle bir şey var. Bu maç ilk yarı 1.5 üstte tahmini çıktı. Bunu da ekstra olarak değerlendirme yapabilirsiniz. Tabii ki Avrupa'da olanlar, bir önceki videomuzda mesela ilk yarı 1.5 üst tahminimiz vardı. Avrupa'da olanlar çok basmış. Onunla alakalı zaten söylemiştim yüksek çıktığını zaten. Zaten yüksek olarak oynamışlar. Oranda bayağı yüksekti. 3.40 gibi bir oranı vardı. Geldi. Wuhan da aynı şekilde yüksek arkadaşlar çıktı. Tabii ki ana tahminimiz 2.5 üst. Olasılık olarak biz iki tane şu an bir tane daha var aynı şekilde maç. Onunla birlikte kombinasyon yapıp üyeleri de aynı şekilde atacağız. Şimdi diğer karşılaşması arkadaşlar. Diğer karşılaşma saat 17'de Haydarabad karşılaşması. Haydarabad karşılaşması neyle oynuyormuş? East Bengal'le oynuyor. Saat 17'de arkadaşlar. Bu da 2-3 gol arkadaşlar bu karşılaşma 17'de 2-3 gol. Hırvatistan Brezilya karşılaşması arkadaşlar saat 18'de karşılıklı gol var. Şimdi arkadaşlar diğer bizim özel tahminimiz Samsun Yeni Malatya karşılaşması. Şimdi arkadaşlar Samsun Yeni Malatya karşılaşması kale tahmini öneriyorum. Şu an ikili maç gözüküyor. Canlı da teke düşecek. Tabii ki Avrupa'dakiler istediği gibi oynayabiliyor. Tek olarak biz oynayamıyoruz işte. Yani iddiaya bağlıyız. Bu maç tek, yani canlı tek olarak da gözüküyor. Çünkü o saatte başka yanına maç koyup açıyorlar. Şimdi bu maçı arkadaşlar ana tahminimiz nedir arkadaşlar? İlk yarı 1.5 üst. Ana tahminimiz kale tahmini olarak ilk yarı 1.5 üst. Ve şunu söylemek istiyorum. Biraz evvel kale tahmini olarak anlattım. Ana tahmin ilk yarı 1.5 üst. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? 1.50 oran olunca ilk yarı hemen kasa kontrol yapıyorsunuz. Hem kasanızı kurtaracak hem de kazanacak kadar. Ondan sonra ana tahmininizi bekliyorsunuz. İsterseniz riske girmek isterseniz de 0.5 üstte devam edebilirsiniz aynı şekilde. Bu şekilde oynuyorsunuz arkadaşlar. Diyelim ki maç ilk yarı 0-0 bitti. İkinci yarıya ne yapıyorsunuz arkadaşlar? İlk yarı oynadığınız ve kazanç sağlayacağınız kadar toplam, yani ne kadar oynadıysanız 1.5 üstü oynuyorsunuz.
Ona göre baktınız ki dakika 65-70 gol yok hala. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? 0.5 üst gol olana kadar 0.5 üst alıyorsunuz. Ki tabii ki sizi kurtaracak kadar. Onun dışında diyelim ki erken gol geldi. Yani kasa kontrol yapılamadı, erken gol geldi. İlk yarıyı bekliyorsunuz arkadaşlar. Ana tahmin eğer ki zaten gelirse kazanıyorsunuz. Eğer gelmezse ilk yarı ana tahmin 1-0 biterse bu sefer ikinci yarı için 2.5 üst tahmini alıyorsunuz. 2.5 üst tahmini aldıktan sonra biraz evvel yaptığınız gibi dakika 65-70'te 1.5 üst olarak gol olana kadar 1.5 üstte devam ediyorsunuz. Bu şekilde kale tahmini sistemi arkadaşlar. Zaten anlattım onu da genel olarak. Yani Samsunspor Yeni Malatya karşılaşması ilk yarı 1.5 üst kale tahmini olarak. Peki olası kombinasyon sistemi olarak da 2.5 üst arkadaşlar. O da ayrı. Şimdi diğer arkadaşlar özel tahminimiz Red Star karşılaşması saat 21.30'da Versailles 78'de oynuyor. Şimdi arkadaşlar bu tahmin de ilk yarı 1.5 üst tahmini. Bu tahminde biraz evvel bahsettiğim gibi ekstra olarak yazılabilecek tahminlerden. Ana tahminimiz 2.5 üst, yani olasılık kombinasyonda 2.5 üst. Sürpriz olarak da ilk yarı 1.5 üst diyorum. Red Star Versailles karşılaşması 78'e. Bunu da ayrı olarak ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Zaten düşünmüşsünüzdür de Samsunspor, Red Star ayrı olarak da o diğer Wuhan karşılaşmasına 3 tane ilk yarı 1.5 üstü ayrı olarak bir kupon isterseniz oluşturabilirsiniz. Bunun dışında kale tahminimiz önemli biliyorsunuz ki arkadaşlar. Canlı açıldığında Samsunspor Yeni Malatya çok önemli. Şimdi diğer karşılaşmayı da söyledim. Son tahmin arkadaşlar. Son tahminde 21.30'da Avranches karşılaşması Nancy ile oynuyor arkadaşlar. As Nancy 21.30'da, o da 2.5 üst tahmini son tahmindir arkadaşlar. Şimdi biraz evvel bahsettiğim gibi bu yani istediğiniz gibi değerlendirme yapabilirsiniz. Bu 3 tane ilk yarı 1.5 üst tahmini de artı olarak biz üyelere de kombinasyon yapıp atıyoruz. Siz de onun gibi ayrı olarak kupon oluşturabilirsiniz. Söylediklerimi dikkate alın arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi ben hiçbir şekilde maç tahminci, maç yorumcusu vesaire değilim. Ben her zaman bahsettiğim gibi ben veri bilimciyim. Bu işin çok üstündeyim. Matematik olarak zaten çok büyük şeyler yapıyoruz. Şu anda bahsettiğim gibi zaten üniversitelere uygulama üzerinden üniversitelere şu anda matematiği daha anlatabilen, daha iyi, herkesin anlayabileceği ve bütün telefonlara kurarak bunu kendini kulaklıkla Kullanabilecek, işte devamlı kendini geliştirebilecek ve tamamen bunu anlayabilecek şekilde bir matematik yapay zekası kurduk. Bununla alakalı çalışmalarımız devam ediyor. İnşallah işte olursa da üniversitelerde, işte liselerde, ortaokullarda başlangıç yapılacak. Bu başlangıç doğrultusunda da inşallah herkes daha iyi bu işleri anlayacak. Her şey gelişiyor. Matematiği de herkes, yani her zaman söylüyorum, dünyada matematik olarak her şeyi yapabilirsiniz matematiksel olarak. Yani şunu da söylemek istiyorum. Ben her zaman söylediğim gibi bir şey var. Yani ben nasibe inanırım. Şansa inanmam. Yani şans farklı bir şey. Ama nasibinde varsa bir de sen uğraşıyorsan yani o senin nasibine düşer. Yani bu Müslümanların, yani bizlerin gerçek asıl düşüncesidir. Yani herkesin bir teorisi vardır dünyada. Örneğin biliyorsunuz ki bir tane bilim adamı bir şey çıkardı. Uzun yıllar önce herkes onu biliyor. Kitap çıkardı. Big Bang, büyük patlama. İşte nedir? İşte neymiş? Bir yer patlamış, gezegenler vesaire oluşmuş. İşte bununla alakalı bir şeyler yazmışlar. Herkes buna inanmış. Kimisi demiş denizden çıktı canlılar. Birisi demiş başka bir şey. Ama nedir? Nereden geldiğimiz, burada ne anlatmak istiyorum? Kim ne derse desin, bizim geldiğimiz yer belli. Yani Allah ne yazdıysa bizim yani genel olarak inandığımız ne varsa, bizim kutsalımız ne varsa biz ona inanırız. Yok büyük patlamaymış, yok denizden böyle olmuş, bilmem neymiş. Tamam, insanlık olarak herkes birbirine inanıyor ve inanılmaz virüs gibi bu sözler, bu okunuşlar, insanlar bazen öyle şeyler paylaşıyorlar ki ben bakıyorum sosyal medyada. Birisi bir şey paylaşıyor ama hiç düşünmüyor ki yani o insana kendisi de uyuyor. Mesela ona beğeni atıyor veya onu paylaşıyor. Birisi bir eleştiride bulunuyor ama o eleştiriye uyacak kendisi de var aslında. Ama bunu hiç düşünmüyor insanlar. Aynısını kendisi yapıyor. Yazdığı şeylerin. Yani yalancılıktan tutun, yani diğer farklı konulara her şeyi yapıyorlar. Neyse arkadaşlar, bu konular ben gördükçe böyle anlatıyorum. Biraz da onunla alakası var. Kafama takılıyor.
Vaktinizi aldım arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi hayatınızda iyi şeyler yapın ki her zaman arkasından iyi şeyler gelsin. Hayatınızın her alanında yeni olarak ne yaparsanız ve iyi olarak ne yaparsanız hayatınız o alanda değişir. Örneğin sigara içiyorsanız onu bırakırsanız o hayatınızda bir yeni bir şey oluşturur. İşiniz kötüyse yeni işe girersiniz. Bu hayatınızın yeni alanında yer açar ve yeni bir başlangıç olur. Orası düzelir. Örneğin birisini sevmiyorsunuzdur. Seven birini bulursunuz. Hayatınız alanında farklı değişir. Yani bu arkadaşlar her alanda yeni olarak, yani bir kıvılcım bile olsa değişiklik yapıldığı zaman arkasından güzel şekilde böyle alev alev yanmaya başlar ve çoğalır. Bu da hayatımızı düzene sokmak için çok önemlidir. Değerli arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi dünyada sağlıktan önemli de hiçbir şey yoktur. Herkese teşekkürler. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Lütfen arkadaşlar beğeni atıp abone olmayı ve paylaşım için teşekkürler yorumu unutmayın. Siz ne kadar buna özen gösterirseniz daha çok kişi görür ve daha çok kişi de buradan kazanç sağlar. Herkese teşekkürler arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.